Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz haritalar. Haritaları inceleyeceğiz. Ee, yeni oyuna yeni başlayan Türk oyuncuları haritayı okumakta zorlandıkları için onlara böyle yardım amaçlı bir e, video çekeyim dedim. İçerik hazırlayayım dedim. Şimdi konumuza gelecek olursak haritalarda bir büyük şehir var. Büyük haritalar var. Hani e, bir de bulunduğumuz haritanın küçük lokasyonları var. Şimdi bulunduğumuz harita e, lokasyon mu, büyük harita mı onu anlayabilmemiz için şöyle yapıyoruz. Şehir merkezi burası. E, Belkyard. Lokasyona tıkladığımız zaman Belkyard diye bir yer yoksa Betnik var, Blackwood var ama Belkyard yok. Burası bulunduğumuz şehrin şehir merkezi ya da kasabası. Şehir merkezi ya da kasabası olduğunu nereden anlıyoruz? Tabii ki de şehir merkezi ise bir adet e, banka N P C'sinin olduğunu görürüz. Burası şehir merkezi oluyor. Peki Belkyard e, hangi haritanın şehir merkezi? Bir sağ kliğe tıkladığımız zaman burada e, sol taraftaki lokasyon bilgisinin lokasyon bilgisinde Kraglon olduğu yazıyor. Demek ki biz Kraglon haritasının şehir merkezinde mişiz. Şimdi bir adet de görev için e, görev kovalayalım. Hemen basalım buraya. Şimdi main quest'ten Harbor Rage'e e, gideceğiz ama Harbor Rage bu haritada değil. Peki e, hangi haritada olduğunu nasıl anlayacağız? J'ye basıyorum. Buradan Shadow and Map diyorum. On, Shadow on Map diyorum. Bana burada e, Harbor Rage için e, direkt görev noktasını açtı ama e, burası nerede? Orayı bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz. Hemen bir sağ klik daha yapıyoruz ve e, Adrion haritasının en alt köşesinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, Adrion olduğunu bildiğimiz için burada bir adet e, ışınlanma kapımız açık. Buradan direkt Adrion'dan geçiş yapabiliriz. Görevin kumpas kısmında kumpasa böyle tutuyorum. Görev above diyor. Yani görev yukarı kısımda diyor ama Abo olarak yok. Şu anda karşısına geldim ve aynen. Abo yazdığına bakmayın. Görev şu anda direkt karşımda. Seçili olan görevler beyler bayanlar böyle gösteriyor. Seçili olmayan e, üzerimizde görev var ama seçili değilse de şuradaki gördüğün aynı şeklin ama e, sönük rengi var. Kill Ragnarok diyor mesela. Yine Kraglon'da bir görevimiz varmış mesela ama e, görevin e, Kraglon haritasında nerede olduğunu bilmiyoruz. Hemen Shadow on Map diyoruz. Beni direkt buraya getiriyor. Hani görevimiz buradaymış.
Evet arkadaşlar, daha fazla Türkçe Elder Scrolls Online rehber videoları için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.